İşe gitmedin mi sen bugün?
Yok gitmedim. Yani sabah aradım, izin aldım. İyi hissetmiyordum kendimi. Gidersem daha kötü olacağım diye gitmedim.
Hasta mısın?
Yok yok öyle bir şey değil. Buluşunca anlatırım.
Tamam o zaman, nasıl istersen. Ben geliyorum seni almaya.
Hayır hayır. Gelmene hiç gerek yok. Ben şimdi çıkıyorum zaten. Sen de çok gecikme olur mu?
Tamam, olur.
Tamam. Ben çıkıyorum.
Ay ya şey diyeceğim. Dün akşam babamla konuşuyorduk. Aklıma bir fikir geldi ama seninle paylaşmak istemedi çünkü açıkçası ne düşüneceğini bilmiyordu. O zaman söyleyeyim. Sizin bize taşınmanızı istiyorlar. Yani tabii temelli değil de yani bir heyecane düzelene kadar.
Biz evimizde mutluyuz Kerem. Öyle bir ihtiyacımız da yok. Sağ ol.
Peki. Nasıl istersen kardeşim.
Melis, iyi misin sen? Hasta mı oldun?
Yok bir şeyim.
Mideni üşüttün herhalde.
Hayır.
E kusuyordun ama duydum.
Bir rahat bıraksana sen beni ya.
Bir revire git istersen ha, belki bir şeyler yaparlar.
Kızım bir huzur versene bana ya. Rahat bırak beni diyorum, anlamıyor musun? Hepsi sizin yüzünüzden oldu zaten.
Ne oluyor yine ya? Yine ne oluyor?
Hiçbir şey bilmiyormuş gibi bir de utanmadan ne oluyor diye soruyorsun değil mi? Mutlu musun şimdi? Rahatladın mı Zeynep Hanım?
Ben niye mutlu olacakmışım, niye rahatlayacakmışım ya anlamıyorum. Manyak mısın sen?
Manyağım evet. Ama hiç boşuna hayal kurma. Çünkü o hayallerin hiçbiri gerçekleşmeyecek. Ben izin vermeyeceğim bunu. Senin mutlu olmana da izin vermeyeceğim, tamam mı?
Lan sen manyaksın. Sen gerçekten manyaksın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.